Evet, cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşlarımızın yerini değiştiriyoruz. Burası yetmiyor artık onlara. Şu şurada bizim kuruluğumuz vardı. Malzeme koyduğumuz. Burayı komple boşalttım. Ondan sonra şuradan da bir gördüğünüz gibi bir delik açtım. Böyle yavaş yavaş buraya alıştıracağız kuşları. Şöyle diğer kapıdan da göstereyim ben orayı size. İshal olmuş hayvanlar, ilaç aldım, vitamin. Allah nasip ederse. Evet bak. Rahatsız olanlar burada. Şöyle ilaç aldım. Sularına kattık. Şöyle bak şu tarz yaptık. Tuğlalarla. Burada daha ferah olacak yani yavru alırken falan. Bundan sonra şu duvara da Allah nasip ederse elli tane konarga e, siparişi verdik. Şuraya, şuraya. Bu duvara yapacağız. Şimdilik bu kadar şeylik yeter. Kutluk yeter. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. sekiz çift. sekiz çift şimdilik yeter. Bunlar biraz rahatsız. İshal olmuşlar. Onlara tedavi için buraya koydum, daha iyi. Hem de yavaş yavaş artık buraya alıştıracağım hayvanları. Bura bayağı güzel. Yani iki buçuğa iki buçuk diyelim ölçüleri. Şurada bir penceresi var. Gayet de güzel oldu yani. Buradan da yine tekrar salmalarına girip girip çıkıyorlar. Kuşların çoğunu buraya almıştım zaten. Ee, oradan çıktılar. Arada içeri giriyorlar, arada çıkıyorlar. Böyle yavaş yavaş alıştıracağım onları. Gel.
Ben çekeyim.
Gel. Gel.
Murat abi bizi yapmasın.
Gel. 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 Gel.
Ben de uçuyorum.
Gel. Gel. Gel kuzum gel.
Biz biraz gidiyoruz.
Gel. Heh.
Gel.
Ben tutayım.
Dur oğlum.
Çekiyor musun?
Gel. Gel tamam gel gel. Gel.
Bu en büyüğü mü?
Baba nerede kepçe? Dur. Gel. Gel. Baba.
Annem ya.
Dur. Ha, böyle yapıyorlar. Bak kulağını, kulağıyla gözünü kapatınca duruyor zaten baba.
Şöyle bakacağım kanlarına bak.
Böyle kulağıyla gözünü kapatınca hayvan duruyor zaten.
Buradan da. Kafama damla geldi. Gördüm.
Bir tanesini bağla baba önce.
Abi ya gel. Bir şey yok.
Tamam. Heh.
Böyle oldu.
Tamam.
Hatırlıyor musun? İneği boynundan kestiğimizde hala yaşıyordu. Kafası vardı tek. Ama yaşıyordu hala.
Bakma oğlum, bakma. Vallahi midem bulanıyor bak bakma.
Kesiyor mu keseyim?
He?
Keseyim keseyim.
Ya niye?
Buradan da. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ama gözünü açtı.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Ses.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle mi tutacağız? Boynuzunu tut baba.
Geçti.
Dur.
Gel kalın.
Kan aksın burada.
Eyleme göz.
Evet, güzel.
Az kaldı. Boynuzlar var ya.
Kim kesti?
Ee, babam.
Abi. Al işte.
Atarsın.
Yaşıyor mu hala?
Tabii.
Yaşıyor.
Baksana nefes alıyor.
Öbürünü de kesecekler ama.
Baba, memelerinin içinde süt mü var onun?
Hı hı. Sıkacaksın mı?
Of, göbeğe bak. <laughs> Benden kilolu.
Nasıl asacağız baba? Makara sistemi yapmamışsın. Şu arka ayaklarından asmayacağız mı?
Tahtaya git, tak, tahtaya git, tahtaya git.
Hangi tahtayı?
Oğlum abi tahtayı.
Arka ayaklarından asmasayacağız mı?
Ya arkada dur.
Kanlı kanlı tahta getirtiyorlar.
Hı.
Getir onu.
Murathan abi kanlı kanlı tahta getir diyorlar. Kan.
O kadar şey değil baba ya.
Dur ya, o kutu açmasın.
Oo, kan damlıyor.
Seyit Ahmet gel. Seyit Ahmet.
He.
Gel karşıma. Aç oğlum. İşediği yere değil de bu tarafa koyalım. Aç bakalım. Abi yeter daha.
Bir daha.
Bu tarafa gel.
Baba bu yeter mi?
Naylon yok muydu normal? Baba. Kaldırayım mı?
Dur, pis akmaya başladı.
Eline dikkat et.
Tamam bağla.
Yeter mi?
Bağla bir tamam.
Tamam.
Hep kan döküldü.
İnşallah bağlarız.
Tamam. Bağla. Dur artık dur.
Öyle açacağım. Daha kurtulmaz.
Siz, siz bunu kanı, kanı iyi kesebilin diye mi yapıyorsunuz yoksa kanı düşsün diye mi?
Temiz olsun diyor oğlum.
Hı. Yerde pislikler var ya, o yüzden mi? Ha? Her tarafı pislik olmuş tabii.
Kurbanımızı kestik. Allah kabul etsin. Evet, şunlar da civcivlerim. Hay maşallah maşallah.
Ömer sen hadi yemek yiyeceğiz yavrum.
Vallahi gelin hadi gelin. Size de çay bardağı koyayım mı?
Anne yok.
E sen yiyeceksin.
Yok yok. Nereye?
Hadi gel yavrum. Ömer
Evet arkadaşlar. Kuşlarımıza şöyle bir salma yaptım. Burayı yeni kümes yapmıştık biliyorsunuz. Şurada bir cam vardı. O camın şeyini kestim. Şöyle bir salma yaptık. Hem burada yerleri var. Hem burada yerleri var. Bu kümesi aldığımız akşam, kuşların yarısını bu kümese aldığımız akşam, şuradaki kümesimizde kalan işte yavrusu falan kalanları orada bırakmıştık. Ee, sansar mı bir şey girmiş artık. Oradaki kuşların hepsi iptal. Hepsini öldürmüş. Allah'tan çoğunu kuşların bu tarafa almıştık. Şurada bir delik açtım. Bu delikten girip çıkıyorlar. Bu kümesler iptal. Bunun üstüne ya beton dökeceğiz. Yani üstlerde demek ki bir boşluk buldu, bir şey yaptı. Oradan girdi. Şu anda böyle. Bundan sonra kuşların yemini falan burada vereceğiz Allah nasip ederse. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, kuşlar buraya da alışmaya başladılar. Güzel olmuş değil mi? Bu şey yapacağım şimdi Emel. Burada yem yemeye alıştıracağım onları. Bir ay sonra o teli de kaldıracağım. Komple alışacaklar. Evet, çok da güzel oldu.
Şöyle bir kapı yapacak şimdi babam. Geceleri kapatacak orayı.